Bir, bu nereye giderseniz gidin. Gittiğiniz yerde edebinizi gösterin. Bir yere gittiniz. Orada üstad geldi, oturdu değil mi? Yanındakinden konuşmayı kesersin. Gelmiş oturmuş oraya. Asla konuşmazsın. Yanındakine öte git bile demezsin. Hani geçen hafta dedim ya, çayını karıştırırken dahi sufi edeple karıştırır, ses çıkarttırmaz. Bu terbiyedir, insanın nefsi patlar. Konuşacak ya illaki. Hani müdahale edecek ona. Söyleyecek illaki. Başından geçen bir hadiseyi anlatacak o. O da anlatacak. O ne keramet görülmüş onun üzerinden, onu anlatacak o. O konuda onun bir rüyası var muhakkak. Ama bir şey anlatıyor üstad. Bu konuda benim bir rüya gördüydüm. Ben bir rüyamda şöyle şöyle şöyleydi. Anlatacak onu. Yani onu durdurmak, o kimsenin kendisini durdurması cihat. Durduramaz ki. Veya o konuda bir hal görmüştür o. Orta yerde herkes susarken o bir, ben bu konuda bir hal gördüydüm hemen anlatır. Tabii ya, o hal görmüş. Büyük mesele. O bu konuyla alakalı daha bu konu gündemde yokken rüya görmüş, hal görmüş, keramet yaşamış, başına bir şeyler gelmiş. Anlatacak onu. Bu sufilik değil.